Aa. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun? Delirdin. İçeri mi girmek istiyorsun? Efendim? Yemek verdim ya sana annem. Aa, nasıl bir genişlik. <laughs> Abi içeri girdi. Ama benim alerjim var sana aşkım. <laughs> Ya çok seviyorum ama olmaz ki. Ne yapıyor? Allah aşkına perdeleri yeni yıkamıştım. <laughs> Aşkım hadi. Çık annem ne olursun. Çok üzülüyorum sana. Ama burada seni besliyorum. Gerçekten tıkanmasam alırım seni içeriye. Ama burada istediğin kadar kalabilirsin annem. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bir şey söyleyeceğim. Deli gibi tavuk yedi. Bunu nasıl yiyor bu kadar? Ay! <laughs> Deli gibi atlıyor. Çok unstable bir kedi bu ya. Normalde hiç kedilerden korkmam. Nasıl bir şey? Sürekli elimi ayağımı atlayan bir şey abi. Dur içeri kaçıyorum ben. Dalgona kahve Güney Kore'den fırlamış bir şeymiş değil mi? Ee, tarif. Ama ben onu daha çok hani Yunan'da içtiğimiz frappe'ye falan benzettim. Yani özellikle o çok benziyor yani bayağı bir benziyor.
Temelde temelde mantık aynı.
Mantık aynı frappe. Bir de frappe şey e, işte şununla yapılıyordu. Yani çözünülebilir kahveyle yapılıyordu. Bir de onun espresso bazlısı vardı. O neydi?
Freddo espresso.
Freddo espresso.
O espresso üzerine.
Ben onu espresso üzerine. Onu ben daha çok seviyordum sanki.
Hı hı.
Bu biraz böyle yapay oluyordu. Bakalım Güney Kore tarifi nasıl olacak onu bilmiyorum.
Hı hı.
Hiç benim tarzım gibi durmuyor çünkü içinde deli gibi böyle şeker var. Neyse hadi anlat bana, ben yapacağım.
Bunun bunun şeyden farkı, Frappe'den farkı, Frappe'de yine Nescafe ile suyu köpürtüyorsun, iyice karış, karıştırıyorsun, karıştırıyorsun.
Ne? Tamam. Bunda sütü mü köpürtüyorsun?
Ondan sonra buzlu bardağın içerisine koyuyorsun.
Aynen koyuyorsun.
Üzerine de eee, süt köpüğü koyuyorsun.
Süt köpüğü koyuyorsun.
Yani sütlü istiyorsan süt köpüğü koyuyorsun. Onun frappe'nin mantığı bu.
Güney Kore'nin mantığı ne?
Bunun mantığında da şu var.
Neyse o zaman bana anlat işte. Anla, daha doğrusu yapalım.
Tamam. Tamam iki kaşık iki, tamam iki kaşık Nescafe.
Teoride kağıt üzerinde kalmasın. İki kaşık Nescafe koyuyoruz. Şöyle.
İki kaşık granül kahve.
İki kaşık. Abi çok yapay olmayacak. Peki silme mi? Silme kaşık mı yoksa dolu dolu kaşık mı?
Dolu dolu.
Dolu dolu koyuyoruz. Haydi bak koydum. Evet. İki kaşık kahve koydum.
Şimdi bunda şeker var ama sen şeker istemiyorsun.
Ben şeker hiç istemiyorum. Peki şekersiz köpürür mü acaba?
Deneyelim bakalım.
Deneyelim. Tamam, başka?
İki kaşık sıcak su.
İki kaşık sıcak su. Şurada kaynar su mu olması gerekiyor yoksa?
Tabii kaynatacaksın o.
Tamam, kaynatmıştım ben. Ama biraz soğudu tabii ki. Çok soğumasa da. Bir, iki kaşık oldu ne?
Dolu dolu dolu.
Dolu dolu. Hatta biraz daha böyle fazla koydum.
Tamam yeter.
Evet.
Yes.
Tamam, bunu şimdi iyice çırpacaksın. Böyle bir kıvam alacak. Böyle bir rengi açılacak.
Bu.
Çok kıvamlı bir karışım olacak.
Ben bunu şeye de benzettim. Bizim bir komşumuz vardı. Ama işte yine iş Yunan'a çıkacak.
İşte o Yunan'da ilk defa
Hayır, Yunan değil, Bulgardı. Bulgar göçmeniydi komşumuz.
onlar da yapıyorlar demek ki.
Onlar bu tarifi bize göstermişti. Sürekli annem bize bunu yapardı istediğimiz zaman. Evet, tam krema kıvamını aldı. Bak biraz şeye benziyor. Nutella'ya benzedi. on beş dakikadır karıştırıyorum bunu. Ama ben de şimdi mikserim arızalı olduğu için mikseri kullanamadım. Bence insanlar bunu mikserle yapsınlar. on beş dakika çevirmek için
Ama ama aşçının emeği o elle onu karıştırmaktır yani.
emek mi var? Emek var. Emek, emek. Ben daralırım. on beş dakikadır böyleyim. <laughs> Ben on beş dakikadır böyle.
Hüner, hüner orada. Elinde karıştırmak.
Evet, sonra ne yapıyoruz?
Sonra bardağı, sunum bardağına bir tane biraz buz al.
Çevirdim.
üç beş tane.
Ay sunum bardağım çok güzel bak. Bu da ee, senin sevgili kardeşinin hediyesi bize.
Aynen.
Ev hediyesi. Bu çok tatlı. Ee, bunu yapmak istedim. Ne yapıyorum şimdi buna?
Buz koy üç dört kalıp.
üç dört kalıp buz. Şöyle biraz bol buzlu olsun ya.
Tamam.
Ne dersin?
Tamam.
Bak. Bence güzel oldu.
Tamam.
Buz yeter gibi gözüküyor. Sonra
Sütü ekle.
süt. Ee, şöyle ne kadar süt ekliyorum?
Bir bardak.
Bir bardak. Hepsini ekliyor muyum?
Tabii tabii hepsi. Bu süt bazlı şey, sütlü içecek aslında.
Soğuk. Tamam, ekledim.
Aynen öyle. Üzerine de o karışımı dökeceksin.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ha, bir de normalde aslında bu karışımın içinde şeker var. Az mı oldu? Hı? Kötü değil ya.
Oo, baksana şuna ne güzel yayılıyor.
Wow! Bir tane <laughs> Instagram story mi atsam, ne yapsam? Bence fena olmadı gerçekten. İçiyorum bak. Peki bunu karıştırmamız gerekiyor mu acaba?
E, pipetle onu yapacaksın da pipet var mı?
Pipetimiz yok galiba şu anda.
Yok mu?
Yok, pipet yok. Ama şimdi bunu içersem sırf Nescafe tadı gelecek bana.
Evet, o yüzden e, bir kaşıkla böyle karıştır.
Ama bu görüntü bozulur. Şunu biraz dipten.
İşte dipten dipten içeceksin bunu yani şeyi o frappe gibi işte.
Evet, pipetle içeceksin aslında.
Frappe gibi bunun şeyi işte.
Wow. Yani insanların niye buna bu kadar bağlandığını şimdi anlıyorum. Çok güzel bir tadı var. Bunları H and M'den aldım. Çok rahatlar böyle. Renkli renkli değişik değişik aldım. Wow, ne yapsak? Oyun mu oynasak? Oyun oynayalım. Size aldığım oyunları biraz göstereyim arkadaşlar. Pie Face aldım. Burada işte değişik bir mekanizması var. Çeviriyorsun. Suratına şey krema geliyor ama markette krema kıtlığı olduğu için iki haftadır krema arıyorum. Bulamadığım için bunu oynayamıyoruz. O yüzden şimdilik bunu rafa kaldıracağız. Yine önümüzdeki günlerde krema falan bakarız. Söyle bakalım, bunu en fazla merak ettiğim, bu da en fazla merak ettiğim oyunlardan bir tanesi. İçinde on tane ağızlık varmış. Onları takıyorsun ve belli kelimeleri söylemeye çalışıyorsun. Karşındaki de bilmeye çalışıyor. Bence bu enteresan olacak.
Bir de işte aslında en çok merak ettiğim oyun yasaklı parmaklar. Yasaklı parmaklar. Baş parmak kullanmadan meydan okuyorsun işte. Belli kuralları var. Oyun hamuru falan var içerisinde, böyle çizim kağıtları falan var. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Oynayalım mı? Hazır mısın? Hazır mısın? Ha?
Hadi bakalım.
Ya burada amaç şöyle. Ağzımıza şimdi bir şey takacağız. Ağızlık takacağız ama çok çirkin görüneceğim. Bilmiyorum nasıl görüneceğimi. Onu takacağım. Sonra sana işte bazı kelimeler okuyacağım şu kartlardan. Sen de bilmeye çalışacaksın. Şu kum saati. Şöyle dolana kadar kaç tane bilirsen. Yani en çok bilen kazanıyor mu burada? Sen de takacaksın sonra o ağızlığı falan filan.
Biz burada kuralları biraz değiştireceğiz yani.
Kuralları biraz esnettik biz.
Biraz da rekabet katacağız.
Öyle mi yapacağız?
Tabii ki.
Tamam.
Yani burada e, o kum saati süresi boyunca
Ha, kim daha fazla şey bilirse mi?
kim daha fazla anlatabilecek?
Kim daha fazla anlatabilir? Lütfen çoraplarıma zoom yapar mısın? Nasıl? Beğendin mi? <laughs>
Hmm.
Çok sevdim. Neyse başlıyor muyuz abi? Nasıl takılıyor bu? Önce ben takıyorum. Önce ben mi takacağım?
Sen takacaksın.
Nasıl takıyorum bunu? Şöyle mi? Bak burası geri.
Öbür türlü ters çevir. Heh.
Şöyle. Ne yapıyorum bunu? Hı?
Geçir oraya.
Hı? Ha? Hani <laughs> tamam mı?
Tamam.
Tamam mısın? Ya <laughs> çok zoom giriyor sakın. Ama spiker olduğu için bence çok güzel anlatabileceğini düşünüyorum. Şu anda hani neler söylediğimi anlayabiliyor musunuz? Bence net anlıyorsunuz. Anlıyor musun?
Şimdi bunu anlıyoruz. Acaba karttakileri anlayacak mıyız?
Tamam.
Şimdi en üsttekini almayacaksın tabii ki.
Neden? Gördün mü?
Bir, bir, bir şöyle karıştır.
Tamam. Tamam.
üç deyince.
Dur bir dakika.
Kum, kum saati burada.
Sana öyle kolay bir şey bulmak istiyorum. Hı. Dur bir dakika.
Hayır öyle değil. Karışıksa hayır, içinden rastgele seçeceksin.
Ama neden? Nasıl rastgele? Ha şöyle ben seçecek ya.
Tabii. Tabii.
Ağzının salyası akıyor orada.
Evet. üç deyince.
Şöyle. Tamam dur şöyle seçeceğim o zaman.
bir.
Şöyle mi?
Aynen.
Tamam yürü.
Aynen. bir.
<laughs> Dur akıyor lan.
Evet.
Evet.
bir, iki, üç başla.
Başlıyorum. Vişneleri pişirdim. Vişneleri pişirdim.
Vişneleri pişirdim.
Yine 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 yedirdim.
Bebeğime yedirdim.
<laughs> Bildin.
bir.
Fransa'da iş. Fransa'da, Fransa'da iş, iş, iş.
Fransa'da yemiş.
Fransız. Fransız. <laughs>
Frambuaz yemiş.
Fran Fransa'da iş, iş, iş.
Büyümüş.
Fransız.
Frambuaz.
Evet.
Fransa'da büyümüş frambuaz.
Yes.
Boya deposundan hut hut
Boya deposundan. Hut hut.
hut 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 hut
Hut hut. Kıt kıt. <laughs> Pıt pıt.
hut hut Heh, boya damlıyor.
Boya damlıyor.
Ya ay çok iyi spiker işte. Diksiyonu efsane bence. Arada çok az kaldı.
Bitti.
Bitti mi? Şunu çıkartayım bir dakika. Şimdi burada şeyi anlamadım. Ben anlatabiliyorum ya.
Hı hı.
Sen de biliyorsun. Bu benim başarım mı, senin başarın mı?
Bu senin başarın. Sen şimdi öyle ağızlıkla üç taneyi anlatabildin.
üç puanı aldım. üç taneyi anlatabildim bu kum saati boyunca. Çeviriyorum. bir, iki, üç. Başla.
Nasıl ya? Halağıntın ezitini dipten çıkardın.
Bir daha söyle.
Halağınt sen tutarsın ya. Halık.
Halık mı? Ha, balığın.
Altayla tutarsın. Halağınt.
Balığın.
Halık ismi söyle. Halağınt. Sen e, ezitini dipten çıkardın.
Palamutun. Palamutun. Palamutun özütünü dipten çıkardım.
Aynen öyle. Öfkelenme Ferhan'a kalırsın taya.
Öfkelenirsen.
Öf, öfkelenme.
Öfkelenme.
Ferhan'a.
Terena.
He.
<laughs>
Ferhan, Ferhan. Hani
Ha, öfkelenme her ana.
Ferhan, Ferhan hani trenler gider gider dururlar ya.
Peron.
He, öfkelenme kalırsın taya.
Ha, öfkelenme perona. Kalırsın tabanvaya.
Taan. Taan.
Uuu.
Aynen öyle. Hırsız ya kızın ya yüreğin dedi.
Hırsızın hakkını haksız yedi.
Hırsız ya kızın ya yüreğin.
Ya hayır, anlatamıyorsun.
Geçti.
Evet.
Paris'in yangızına Eyfel sıkıştırmışlar.
Paris'in yangınına,
Ya gaz.
Paris'in yalnızlığına,
Ya yak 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 yakız hani heh yak Eyfel
yani yapbozuna, Paris'in yapbozuna Eyfel sığdırmışlar.
sıkıştırmışlar.
Sıkıştırmışlar. Tamam, bitti abi. Kaç tane bildim? Doldu. Kaç tane bildim?
Hiç.
Bir şey söyleyeceğim. seksen beş tane kart var. Hepsini nasıl <laughs> anlatırım?
Ay bu beni mahvetti ya. Ben bunu sevmedim. İçim kalktı.
Arkadaşlar birazdan canlı yayınımız başlayacak. Ezgi ile yapacağız bu arada. Her akşam saat on yedi gibi yapmaya çalışıyorum işte evdeyken. Keyifli de geçiyor. Bu üçüncüsü olacak. Bakalım, kahvemi de hazırladım tabii. Sorularınızı da aldım. Hadi başlayalım. iki dakikamız kalmış.
Wow, son hazırlıklar artık. Ezgi istek gönderdi şu anda. Ona okey dedim. Bir yandan da ben vlog çekiyorum da şu anda arkadaşlar. Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk Çiğdem.
Böyle ara ara özellikle şu anda seyahat edemediğim için sürekli bu magnetlere bakıyorum işte. Hayal kuruyorum. Eski anılarımı falan hatırlıyorum. Mesela Capri. Capri çok değişik bir deneyimdi benim için. Orada bayılmıştım sıcaktan. kırk derece Afrika sıcakları vardı <laughs> geçtiğimiz yaz. Capri'de bayılmıştım. Ee, Positano çok güzel, limon kokulu bir yerdi, harikaydı. Estonya'yı unutamıyorum. Bir Christmas market zamanı gitmiştim Estonya'ya. Ee, zaten ben kuzey ülkelerini çok seviyorum ve çok sevimli, özellikle Old Town'u harika bir şehirdi. Ee, Danimarka, Kopenhag'a gittiğimde almıştım bunu. Çok enteresan da bir hikayesi var. Şöyle, eve geldiğimde anladım ki şu magnete tam iki yüz lira falan <laughs> vermişim. İçim acımıştı. Ama son anda bulduğum için çok şanslıyım. Belçika'yı çok seviyorum zaten biliyorsunuz. Bu olaylar olmasa ilk gideceğim yer Brüksel'di. Gidemedim. Vilnius değişik bir Kuzey Avrupa ülkesiydi. Orası da fena değildi ama diğerlerine kıyasla işte Estonya'ya falan kıyasla, Riga'ya kıyasla daha az sevdiğim bir yerdi. Burası ne? Bologna. Geçtiğimiz yaz gittiğim yer. Riga. Wow, şu kedili evi hatırlıyorum. O kadar çok aramıştım ki burayı. Gidenler bilirler. Böyle en ünlü aslında gezilmesi gereken yerler listesinde bu kedili ev var arkadaşlar ama bulması da bir o kadar zor bir yerdi. Şimdi hatırladım. Strasbourg, Fransa'nın güzel tatlı şehri. Özellikle yılbaşı zamanı enteresan, harika oluyor ama çok pahalıydı. Beklediğimden çok pahalı. Belki de Avrupa'da en pahalı şehirlerden bir tanesiydi Strasbourg. Van Gogh Museum zaten biliyorsunuz. Amsterdam'ı çok sevdiğimi. Hamburg'a gittiğimde şunu almışım. Bruges güzel bir e, Belçika ülkesi. Hırvatistan güzel değişik bir kafası vardı buranın da. Budapeşte. Braga'ya gitmiştim. Portekiz enteresan ve çok minik tatlı bir şehirdi. Viyana zaten Avrupa'da yaşanabilecek şehirlerden bir tanesi. Napoli çok farklı bir kafaydı arkadaşlar. Unutamıyorum. Oradaki motor seslerini unutamıyorum. Bak zaten burada da şöyle bir nerede olan? Ha şurada motor satın almışım. Küçük bir magnet baksana. Bu Napoli'yi hatırlatıyor bana. İlk gece Napoli'de motor sesinden uyuyamamıştım. O kadar yaygın ki. Tasos zaten çok sevimli. Her yaz giderdim buraya. Greece. Madrid değişik farklı bir kafa, güzel bir e, İspanya şehri. Çok sevilmez aslında. Biraz Ankara'ya benzetiyorlar. Yani İstanbul-Ankara kıyaslamasına benzetiyorlar Madrid'i. Elbette Barcelona ile kıyasladığımızda e, biraz daha böyle donuk kalıyor ama ben Madrid'i sevmiştim. Volendam güzel bir e, şey, Hollanda şehri arkadaşlar. Şu, şu enteresan bir deneyimim var. Bunu e, Almanya'da e, Signal Iduna Park'ı ziyaret ettiğimde stat turunda bana vermişlerdi. Güzel, Yellow Wall. Enteresan bir deneyimim vardı oranın da. Güzel.
İyi ki gitmişim gerçekten. Bratislava. Ee, bu da değişik bir <laughs> şehir. Nereden geçmiştim buraya? Viyana'dan geçmiştim. Viyana'ya hatta bir buçuk günlüğüne gittiğimde oradan yarım saatlik bir otobüs yolculuğuyla gitmiştim. Slovakya, Bratislava. Tasos'u zaten seviyorum arkadaşlar. Berlin. Wow. İkinci gidişimde daha çok sevmiştim Berlin'i. Barcelona zaten ortalama herkesin Avrupa'da en sevdiği şehirlerden bir tanesi. Ben çok katılmıyorum. Katılmamakla beraber bence güzel bir şehirdi. Tasos'u gördük zaten. Lizbon. Wow! <laughs> Şurada fotoğraf çektirmeyeni dövüyorlardı tabii bu şey, sarı tramvaylar, tarihi tramvaylar. Değişik, o kadar dar sokaklardan geçiyordu ki çok sevimli bir yerdi bence Lizbon. Yani Porto mu Lizbon mu derseniz ben Lizbon'u sanki bir tık daha beğendim. Şunu Floransa'dan almıştım. Floransa'ya gittiğinizde şu tarz maskeleri, ürünleri zaten görebiliyorsunuz. Scotland. Buraya gitmedim açıkçası. Ee, bunu bir arkadaşım bana hediye etmişti ama en kısa zamanda gitmek istiyorum. Norveç güzel. Oslo'yu sevdim ama aşırı sevdiğimi söyleyemem. Biraz donuk geldi. Belki böyle ilerleyen zamanlarda fiyortlara gidersem e, bilmiyorum, Norveç'i biraz daha fazla sevebilirim. Yine Hollanda değirmenleri. Alexandropoli tabii ki unutulur mu? Bebeğim benim. Buraya en yakın, İstanbul'a en yakın e, Yunanistan şehri. Uf, az mı gittik burada? Deli gibi yemek yiyip dönerdik yani. Sadece yemek yemeye gitmişliğimiz vardır yani buraya. Ljubljana yine çok güzel bir e, Avrupa şehri. E, Slovenya. İyi ki gitmişim buraya da. Sık sık gidilebilecek bir yer değil. İsviçre, Basel'e gitmiştim, Zürih'e gitmiştim. Oradan aldığım bir şey. Haarlem yine Hollanda'nın güzel bir şehri, değişik bir e, şehri. Viyana'yı zaten saymıştık. Milano güzel. E, Sorrento yine limon kokulu bir yer. Roma, wow, makarnaları efsaneydi oranın da. Amsterdam tabii ki. Burada da Red Light. Belçika, Viyana, Floransa, Greece tabii böyle devam ediyor <laughs> aşağı doğru. Sofya, Bulgaristan'ı ben sevdim ya. Yani insanları biraz değişik Bulgarlar. Çok misafirperver değiller açıkçası ama Sofya'da güzel tarihi bir şehirdi. Varna'ya da gitmiştim. Ben seviyorum ya Bulgaristan'ı. Bence kötü değil. Bakalım neler var. Budapeşte. Bu da tesadüfen böyle e, tesadüfen bir uçuş bulup hemen apar topar işte çantamı hazırlayıp gittiğim bir şehir olmuştu. Budapeşte de Romanya güzeldi ya. Wow, yine işte Slovenya falan. Lyon. Lyon da Fransa'nın güzel sevimli şehirlerinden bir tanesi. Sankt Petersburg'a gitmedim. Bunu buraya annem gitmişti. O bana getirmiş bu magneti. En kısa zamanda gitmek istiyorum. Viyana güzel tarihi bir şey. Şimdi hatta Freud'u izliyorum. O eski bin sekiz yüzlerin sonu bin dokuz yüzlerin başındaki Viyana'yı resmetmişler orada. Efsane güzel devirler. Çok meraklıyım ben de tarihe. O yüzden Freud izliyorum. Size tavsiye edelim. E, Tallinn.
Yine sevdiğim şeylerden bir tanesi Kavala. Yunanistan'a giderseniz zaten arabayla falan Kavala'ya vesaireye gidebilirsiniz. Komotini'ye de aynı şekilde. Kavala, Komotini çok uzak değildi birbirine. Frankfurt, Frankfurt'u kimse sevmez herhalde <laughs> benden başka Türkiye'de. Ama güzel bir şehirde. Hayatımda belki de en çok üşüdüğüm Avrupa şehirlerinden bir tanesiydi. Çok enteresan. Venedik tabii ki efsane. Greek Island, yine Tasos. E, Litvanya'da e, güzel bir şehirdi. Burası da küçücük bir şehirdi. Yine Danimarka'ya ait bir magnet. Fransa, Paris tabii ki. Bulgaristan, Varna diye Porto şöyle sıralanıyor işte. TikTok'ta canlı yayına başlıyoruz. Biraz heyecanlıyım biliyor musun şu anda? Nasıl görünüyorum? Instagram'da aslında birkaç tane canlı yayın yapmıştım ama TikTok ekibiyle ilk kez yapacağız. Orada da güzel bir kitle oluşturdum. Ben o kadar hani izleneceğini videolarımın o kadar beğenileceğini açıkçası tahmin etmiyordum. Tahminimden çok daha fazla sevildi, beğenildi. Şimdi de şöyle bir canlı yayın yapalım dedik takipçilerimle. Bakalım neler olacak. Bir yirmi dakika falan var galiba. Hazırlıklarımı yaptım, ışıklar vesaire her şey hazır. Telefonum hazır, kahvem hazır. Bana sorular sorun demiştiniz. Onları da not aldım. Hepsi hazır. Online olarak da soruları alacağım. Nasıl geçecek bilmiyorum. En az bir saat sürecek. Ee, herhalde bir saat götürürüz diye düşünüyorum. Ne diyorsun? Gider yani.
Yani bence akar gider.
Akar gider. İlk kez buluşacağız TikTok ekibiyle. Bakalım ne gibi sorular gelecek. Birazdan başlarız.
TikTok ekibi derken TikTok takipçilerin.
Ya işte TikTok takipçilerimle ama TikTok ekibiyle yaptığımız bir işbirliği bu sonuçta. Evde kal işte spor kategorisinde böyle video çekmemi istediler onlar da benden. Ben de spor spikerliğiyle alakalı bir şey yapacağım. İşte genelde çok fazla soru geliyor ya, işte spor spikeri olmak istiyorum vesaire. Bizim işte arka planımızda kamera arkamızı falan merak ediyorlar. Onlarla ilgili sorulara cevap vereceğim. Belki biraz spor tiyolarımı falan da paylaşırım, yaptığım egzersizleri falan. Öyle bir şey. İlk TikTok canlı yayın performansımla ilgili düşüncelerin.
Gayet iyi.
İzlenme sayıları çok iyi oldu.
İzlenme sayıları çok iyi. Bir canlı yayında gelen takipçi sayısı çok iyi.
Gerçekten. Evet.
Gelen sorular çok organik.
Aynen. Bir saat boyunca hiç susmadım abi TikTok canlı yayınında. Ama o kadar yoruldum ki bak sabah TikTok videosu çektik. YouTube vlogu çektik. Instagram'a post şeyi çektik. Neydi o? Fotoğrafı <laughs> çektik. Instagram'a story çektik. Yani karantinada karantinada mıyız, çalışıyor muyum belli değil yani şu anda. Duty'ler çok fazla. Yarın off'a mı çıkarsak, ne yapsak? Ne diyorsun?
Bu hayvan terledi.
<laughs> Vay bak. Bir, bir şeyler izleyelim gel. Bir şeyler gel, bir şeyler izleyelim. Hı? Bir tane film var, onu indirsene. <laughs> Ne olursun.
Yo. Yo.
Bir şey söyleyeceğim. İki gündür e, film indirtiyorum. Bir tanesi As. Abi yönetmenin ilk filmi çok güzeldi. İkinci filmde batırmış. As yani nasıl bitireceğimizi bilemedik. Gerçekten çok sıkıcıydı. Sonra sen dedin ki yeter indirmeyelim, izlemeyelim. Ben dedim ki bir film daha var, ona da şans verelim dedim. Midsommar mıydı? Neydi adı?
Midsommar herhalde, bilmiyorum.
Midsommar gibi bir şey.
Midsommar gibi bir şey. Onu indirdik. O, onun da ilk filmi çok güzeldi yönetmenin. Yapımcının mı ne? Bu filmde ona batırmış. Yani artık bitti diyorsun.
Artık hayvan terli.
Hayvan terli. Hayvan terli. Ne yapalım? Çok bir film var çok sanat. <laughs>
Yok, ben şimdi bu izledim iki tane film. Ömrümden ömür yani karantinadaki bütün benim enerjim zaten enerjimi aldı götürdü ya.
Enerjim zaten. Altlı üstü gittim diyorsun. <laughs> Zor bitirdim. Enerjim emdi diyor. O zaman şöyle yapacağız. Netflix. Freud. Tamam arkadaşlar.
Bence şöyle yapalım. Bir tane Freud atalım.
Bir tane Freud atalım.
Sonra biz Walking Dead'imize devam edelim.
Walking Dead'e dönüyoruz zaten.
Bu arada Westworld geldi.
Westworld. Walking Dead'in yenisi geldi mi? Pazar akşamları yayınlanıyordu yoksa o araya mı girdi?
Yayınlanıyordu da o araya mı girdi anlamadım. Şimdi bakacağım, kontrol edeceğim.
Araya mı girdi? Bir kontrol et. O zaman şöyle yapalım. Freud'la devam edelim. Sonra bir tane eski bölümlerden Walking Dead yapalım. Sonrasında Westworld'un update e, şeyini izleyelim.
Son altıncı bölüm.
Son altıncı bölümünü <laughs> izleyelim. Ne dersin?
Okey.
O zaman bir günlük karantina günümün sonuna geldik arkadaşlar. Yarın devam ederiz çekime. Yarın da devam edeceğiz. Yarın da yapacaklarımız var. Bitmedi. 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 Görüşürüz o zaman. Bugün çok keyifli oldu. Çok keyifli geçti ve yorucu da geçti benim için.
Makarna harikaydı ama.
Makarnayı beğendin mi?
Çok beğendim.
Güzel gözüküyordu zaten. Güzel gözüküyordu. Afiyet olsun o zaman sana. Arkadaşlar bir günlük karantina maceramın sonuna geldik. Yarın da tabii ki devam edeceğim. İlk günü burada noktalıyoruz. Lütfen biraz dinlenmek istiyorum. Çekim yok, ışık yok, kamera yok. Işıkları kapatacağım ve tamamen Netflix'e odaklanacağım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.